Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Eylül Şahin. Sektörün gündemini belirleyen haberlerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, G yirmi Yeni Delhi Liderler Zirvesi sonrası basın açıklamasında bulundu. Erdoğan hem yenilenebilir enerji hem de nükleer ve hidrojen yatırımlarında önemli adımlar attıklarını belirtti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye doğalgaz altyapısına yaptığı yatırımlarla Karadeniz doğalgazının tam anlamıyla üretime girmesiyle iki bin yirmi sekize kadar yüz elli milyar metreküp yıllık giriş kapasitesine sahip olacağı bilgisini paylaştı. Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz ayına ilişkin sanayi üretim endeksi sonuçlarını açıkladı. Sanayi üretim endeksi Temmuz'da aylık bazda yüzde sıfır virgül dört azaldı. Yıllık bazda yüzde yedi virgül dört artış gösterdi. iki bin yirmi dört yirmi altı yıllarına ilişkin orta vadeli programdan yapılan derlemeye göre Türkiye'nin enerji ithalat faturasının bu yıl sonu itibariyle geçen yıla göre yüzde yirmi altı virgül dört azalışla yetmiş bir milyar dolara düşeceği öngörülüyor. Türkiye'nin enerji piyasasının en büyük aile buluşması olarak gelenekselleşen Türkiye Enerji Zirvesi'nin on üçüncüsü Barış İçin Enerji temasıyla yirmi yedi yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında J W Marriott Ankara'da düzenlenecek. Zirvenin enerji bürokrasisi, sektör dernekleri ve paydaşlarının da katıldığı danışma kurulu on bir Eylül günü İstanbul'da gerçekleştirildi. Zirve için geri sayım başladı. Haftanın gelişmelerinden başlıkları aktardık. Yeni gelişmelerle buluşuncaya dek hoşça kalın.